Herkese merhaba. Bu videoda saç bakım yağlarını nasıl kullanacağımızdan ve kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle şu önemli ayrıntının altını çizmek istiyorum. Saçlar için faydalı olan birçok saç bakım yağı var. Ancak doğru dozda ve doğru şekilde uygulanmadığı zaman saç bakım yağlarının faydasını göremeyebilirsiniz. Hatta saçlarınız bir takım zararlı etkilere bile maruz kalabilir. Bu yüzden saç bakım yağlarını doğru şekilde uygulamak çok önemli. İnternette birçok saç bakım yağı önerisi videosu var. Ancak saç bakım yağlarını nasıl kullanacağımızı anlatan bir videoya ben rastlamadım açıkçası. Bu yüzden bu bilgilerin de önemli olduğunu düşünerek böyle bir video çekmeye karar verdim. Çünkü dünyanın en iyi saç bakım yağını kullanıyor olsanız bile doğru şekilde uygulamadığınız zaman o saç bakım yağından fayda elde edemezsiniz. Bu anlatacağım bilgiler bütün saç bakım yağları için geçerli. İster Hindistan cevizi yağı kullanın, isterseniz argan yağı kullanın ya da herhangi bir markanın bir yağ karışımını kullanın, hiç fark etmez. Hangi saç bakım yağını kullanırsanız kullanın, burada anlatacağım bilgileri bütün saç bakım yağları için uygulayabilirsiniz. Şimdi saç bakım yağlarını nasıl kullanmamız gerektiğine ve nelere dikkat etmemiz gerektiğine geçelim.
Saçlar yağ uygulamasından sonra daha kırılgan bir hale gelirler. Bu nedenle saçlarınızı yağ uygulaması yaptıktan hemen sonra taramamanız gerekir. Aksi takdirde saçlarınızda kırılmalar ve dökülmeler meydana gelebilir.
Saç bakım yağlarını kullanırken dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan birisi de süre. Gereğinden fazla uzun süre saçımızda saç bakım yağlarını bekletirsek faydasından çok zararını görürüz. Saç bakım yağları ne kadar uzun süre saçımızda beklerse o kadar faydalıdır düşüncesi doğru bilinen bir yanlış. Çünkü gereğinden daha uzun süre saçımızda yağları beklettiğimiz zaman bu yağlar saç diplerimizdeki gözenekleri tıkar ve saçlarımızın daha çabuk yağlanmasına ve dökülmesine sebep olur. Ayrıca saçlardan yağı arındırmamızı güçleştirir. Yağı daha zor arındırdığımız zaman saçımızı daha çok yıkama ihtiyacı duyarız. Daha çok şampuan kullanma ihtiyacı duyarız. Ama gereğinden fazla miktarda çok aşırı şampuan kullanımı kullandığımız yağın faydasını ortadan kaldırır. Bu yüzden 6 saatten daha fazla bekletmememiz gerekiyor şampuanı. Hatta çok yağlı bir saç yapınız varsa bu süreyi daha kısa bile tutabilirsiniz.
Sıkı saç modelleri özellikle saçınızı yağladıktan sonra kesinlikle yapılmaması gerekenlerin başında geliyor. Saçlarınız yağlandığında savunmasız bir durumdadır. Sıkı bir topuz veya at kuyruğu ile bağlamak saça baskı uygulayarak kırılmasına neden olabilir.
Kullanacağınız saç bakım yağının etkisini artırmak isterseniz şu şekilde uygulamanızı tavsiye ederim. Öncelikle yağı avuç içlerinize sıkın ve avucunuzda iyice ısıttıktan sonra saçlarınıza uygulayın. Bu şekilde uygularsanız yağın faydalarından en üst düzeyde yararlanmış olursunuz.
Saç bakım yağlarının kullanımında dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden birisi miktarı doğru şekilde ayarlamaktır. Kullandığınız saç bakım yağının yapısına göre kullanmanız gereken yağ miktarı değişkenlik gösterir. Ancak hangi tür saç bakım yağını kullanırsanız kullanın, gereğinden fazla kullanmak faydadan çok zarara sebep olur. Daha fazla yağ, daha fazla şampuan kullanmak anlamına gelir. Bu da kullanmış olduğunuz yağın faydasını ortadan kaldırır. Yağı saçınıza uygulamak için elinize aldıktan sonra her saç telini kaplayacak şekilde eşit olarak yayın.
Saç bakım yağını saçınıza uyguladıktan sonra saçlarınızı yıkayana kadar başka hiçbir ürün kullanmayın. Bu önemli ayrıntılara dikkat ederseniz saç bakım yağlarından en üst düzeyde verim sağlarsınız. Umarım sizler için faydalı bilgiler olmuştur. Bu tarz bilgilerin gelmesini istiyorsanız ya da farklı video fikirleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.